Katılımcılar, değerli, değerli Emniyet Müdürümüz, Esentepe Mahallesi muhtarlığımızın düzenlemiş olduğu bu istişare toplantısı şüphesiz mahallemizin sorun sıkıntılarını konuşma adına buradayız. Bu vesileyle hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, e, mahallemizde özellikle son dönemde yaşanan olaylar, her türlü şiddete karşı olduğumuzu burada belirtmek istiyorum. Bu göreve seçildiğim günden bu yana Sayın Kaymakamım olsun, belediye başkanımız olsun, belediye başkan yardımcıları olsun, e, mahallenin sorunlarıyla ilgili kapılarını çal- çaldığımız zaman e, bize gösterdikleri hassasiyetten dolayı kendilerine burada huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, mahallemizin sorunları büyük. Ama e, biz e, emniyet olarak, belediyemiz olarak, kaymakamımız e, Sayın Ali Bey olarak bu sorunlara boyun eğmeyeceğimizi defalarca bunu konuştuk. İnşallah bu sorunların çözüm noktasında neler yapabiliriz? E, onları zaman zaman değerlendirdik. Ama bugünkü toplantı çok farklı bir toplantı oldu. Siz değerli Esentepe halkı, Esentepe esnafı, cami hocalarımız, okul müdürlerimizle bir arada bulunmuşken e, toplumumuzun kanayan yarası, bu uyuşturucu belası e, mahallemizi ciddi anlamda sarmış bir durumda. Bu konuda e, tabii ki polisin sadece devriye gezmesi yetmiyor. Biz bize biraz sonra bazen sorunlardan bahsedeceğiz. Okul, halk pazarı, e, bunun gibi benzeri e, hizmetlerden bahsedeceğiz ama bunların hepsi zamanla aşılır, bunlar yerine gelir. Bizim asla ve asla yerine getiremeyeceğimiz bir durum, o da herkesin anasının yüreği bizim anamızın yüreği gibi bir ana yüreği. Gerçekten anaların yüreği bu konuda yanıyor. Bizim hiçbir zaman evlatlarımızı biz tek tek kaybediyoruz bu durumda. Bakkaldan parayla alamayacağımız, asla ve asla yerine koyamayacağımız bu evlatlarımız için Emniyet olarak, belediyemiz olarak, kaymakamlık olarak üzerimize düşen görevi Esentepe'de bunu yerine getirmemiz lazım. Bizim çok içimizi acıtan bir mahallemiz, mahallemize bağlı ama Gazi Karakolu'na, e, Gazi Karakolu'nun baktığı bir bölge. Bu e, Gecekondu bölgesi. Birkaç tane ev var orada. Bu uyuşturucuyu böyle açık pazar haline geldi. Bunun üzerine düşen bu hassas görevi yerine getirir ve çocuklarımızı bu bataklıktan kurtarır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün okul müdürlerimiz de aramızda. Bu eğitimle ilgili Esentepe'nin eğitim düzeyiyle ilgili birkaç noktaya değinmek istiyorum. Ee, okul, okullarımız e, bu belediyemizle beraber yani sayısı iki iken dörde çıktı. Bu yeterli mi? Asla. Ama kısmen rahatlattı. Şunu söyleyelim, e, daha önce sadece Esentepe İlköğretim Okulu'yken okulumuzdaki öğrenci sayısı yetmiş beş ile yüz on arası bir sınıfta ders görmekteydi. Ama elhamdülillah şimdi elli beş altmış arası indi. Bu da bu konuda daha önce de belediye başkanımızla yaptığımız istişarede bu e, okulların sayısının artırılması, özellikle lise İmam Hatip Lisesi'nin e, e, lisesi için çalışmalar yapıldığını bize e, söz vermişti. Ama burada bugün acaba bu ne zaman bu lisemiz, meslek lisesi gibi, İmam Hatip Lisesi gibi inşaat başlayacak, onu biraz sonra kendisinden dinleyeceğiz. Ee, bu çocukların eğitimi konusunda e, şimdi Esentepe en genç bir nüfusa sahip olduğu bir mahalle olmasına rağmen gündüz Esentepe'de dolaşırsan Esentepe en yaşlı e, bir nüfus potansiyeline sahip oluyor. Çünkü Esentepe'nin çocukları e, or, e, ilkokuldan liseye geçiş yaptıkları zaman sabah beş altı gibi bu duraklara baktığında her durakta belki yüz elli iki yüz tane çocuk.
Bunlar aynı bir kır çiçeğinin rüzgar tarafından savrulmuş tohumları gibi. Her birisi bir tarafa gidiyor. Birisi Gazi Osman Paşa, birisi Habibler. İşte lisenin olmamayışı Esentepe'mizi bu konuda sıkıntıya sokuyor. Onun için bizim mahallemiz gündüzün genç bir nüfusa sahip olmuyor. Ve gittikleri yerde de belki doğru dürüst çevre edinmedikleri için okul okumamayı bile deneyip Esentepe sokaklarında, sokak başlarında gruplaşıp bu da mahallemiz için ciddi e, tehlike arz ediyor. Bunu da e, burada belirteyim. Bizim bir de ulaşım sorunumuz var. Ulaşım sorunu zaten muhtar olmadan önce de bunu belediye başkanımla paylaşmıştım. Özellikle beş yüz evler, Esenler, Otogar.
Minibüsler çalışmıyor. Bir otuz altı S var sadece e, Veznecilere gidiyor. E, diğer hatlardan gelen minibüsler geri kalan yolcularımızı alırken tabii bu özellikle iş saatlerinde ciddi sıkıntı yaşanıyor. E, ben Sayın Belediye Başkanım'dan bir ricada bulunmak istiyorum. E, evet, gerçekten bugün dünya basınına yansıyan en önemli unsurlardan biri uyuşturucudur.
Esentepe'nin sesi burada. Sivil toplum kuruluşlarını gördüm. Eğitmen arkadaşlarımızı gördüm. Muhtarımızdan işte haliye kadar, yerel basınına kadar hepsi burada. Bu fevkalade sevindirici bir durum. Dolayısıyla bir mahallenin hizmet ağını genişletmek veya orada hizmeti çoğaltmak adına bir eylem, bir iş yapılacaksa herhalde sorulacak en güzel ahali burası. Dolayısıyla biz de bunu da fırsat bilerek inşallah bir geçmişe göz atalım. Mevcut sorunları da nasıl programladığımızı sizlere anlatalım. dört yüz dönüm sorunsuz bir alan mı? Değil. Geldiğimizde oradan bir yer çıkarabilmek adına, çünkü yeşil alanı var, spor alanı var, işte büyükşehirin yeri var, bizim ilçenin kısmen var, vatandaşın birçok var. Burada bir on sekiz uygulaması yaptık. Önce alınmayan uygulamadan sonra D O P'ların eksik kalan taraflarını alarak kendimize bir kaymakamlık yeri çıkardık. Elhamdülillah bir belediye yeri çıkardık. Bir de baktık ki büyükşehirin burada altmış, yetmiş hatta seksen dönüme yakın yeri var kamulaştırılmış. Onun bir kısmını belediyeye, büyük bir kısmını kırk altı bin beş yüz metrekarede hastaneye almak üzere iki bin on altının ikinci, üçüncü ayıydı. Sağlık Bakanımız temel atma töreninde dedi ki bunu üç ay daha öne alın. Artık yirmi beş saat bulun çalışın. iki bin on beşin sonunda bitirin. İnşallah sözlerinde dururlarsa, böyle giderse demek ki önümüzdeki yılın sonuna doğru hastanemiz çıkacak ve bitecek. Peki ne olacak? Bakın, Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi yok. Şimdi Taksim İlk Yardım geldi karayollarına. Arkadaşlar, Yıldız Tabya'nın pazar işinin buraya gelmesi çok zor. Yani uzak mahalle. Bizim öyle bir yerde ki hastane, bütün mahallelerimizin aynı beş yüz bin nüfusun neredeyse Habibleri çıkın yürüyerek gelinebilecek mesafede.
Bu bir nimet. Şimdi yanında bunu buraya koyabilir mi söyleyeyim otobüslerle ilgili? Biraz önce ulaşıma girdik. Otobüslerle ilgili Adil Müdürüm şimdi söyledi. Sayın Başkanım, muhtarımla beraber oradaki genel müdür yardımcısı bizi bekliyor. Sorunu daha iyi bildiği için söylüyor. Gidelim, birlikte anlatalım, ne gerekiyorsa yapalım demiş. Biraz önce telefonla görüştü. Ne zaman gideceksiniz?
Biz muhtarıma bağlı, fark etmez ona beraber.
Tamam. İsterseniz birlikte iyi bir hazırlık yapın. Şimdi hiçbir şey yapmadık demeyeceğim. Orada hatlar açtık bize Esentepe'de de. Hatta Cebeci'nin durağını size yakın almamızın da büyük avantajları var. Bu tarafa giden otobüslere de halk geliyor. Ama yetmiyor. Doğrudur. Yeni hatlar açabiliyorsak İnşallah gidelim, konuşalım beraber. Biz de son dokunuş yapalım. Siz kararı verin, oraya verin, biz yukarıdan ondan sonra baskı yapalım. Tamam mı? Onu da öyle geçeyim. Evet, bunlarla iktifa edelim. Ben şunu söylüyorum. Bugün çok verimli bir toplantı olduğu kanaatindeyim. Bizim için de bir bilgilendirme imkanı verdiniz. İlçemizle ilgili yaptığımız ve yapacaklarımızla ilgili konuşma fırsatı tanıdınız. İnşallah hastanemizden sonra...
Şanssızlığımızdan.
Ama hiçbir şey insan sağlığından daha değerli değil. Yani asfalt da olmasa, trotuar da yapılmasa ya da çok maliyetli bir şekilde çok uzaklardan da getirilse aynı inançtayım. Mutlaka bunun çözüme kavuşması lazım.
Bir yerde karşılaşanlar mutlaka bu mutluluğumu yüzümden, davranışlarımdan anlarlar. Şöyle söyleyeyim. Bütün kalbimden söylüyorum. İstanbul Beşiktaş Kaymakamlığı'na atasalar şu anda gitmem. O kadar memnun ve mutluyum. Şunu söyleyeyim. Bazen huzursuzluktan bahsediliyor.